Evet arkadaşlar yeni videodan herkese merhaba şöyle biraz astroloplarımızı göstereyim ondan sonra yumurta toplamaya başlayalım maşallah bunlardan biri de gurk olmuş sanırım yatıyordu Folluktan zor çıkardım elimi böyle koparacaktı neredeyse sıra sıra zor dayandık şöyle göstereyim astroloplarımızı maşallah. sana be. Bunları da çıkardığımız civcivleri sahiplendirdik arkadaşlar. Astır olup civcivi kalmadı elimizde. Şimdi yumurtaları toplamaya başlayalım. Şöyle kovamızı alalım. yumurta toplama işlemine başlayalım. Porselen. Oluyum porselen brampalarımızı da salalım. Onları da salalım. Şöyle biraz da görüntü onlardan alalım. Görüyorsunuz 2 artı 1 kaldı elimizde. Ama çıkarttık. 25 tane şu an civcivleri var şu an elimizde bunların. Onlardan da sahiplendireceğiz. Birazını da kendimize ayıracağız arkadaşlar. Hop. Blue porselen. Brahma civcivlerimiz. Bunları üstüne yazalım. Şöyle. Bir yandan telefonu tutup bir yandan yazılmıyor. Böyle B harfi koysak yetiyor. İki tane yumurtamız var. Yani Açıkçası ben bu hayvanları alıp yumurtadan çıkarttığımda ben bu kadar güzel yumurta yaptıklarını bilmiyordum. Ama arkadaşlar yani ne kadar süs tavuğu deseniz de bu da sattı yumurta. Suvarımız var. Devam. Ne kadar tavuğu desek de arkadaşlar bu iki gördüğünüz dişi Brahma her gün yumurta yapıyor. Her gün iki adet yumurta alıyorum bu kümesten. Yani yumurtaları çok güzel. Tavsiye ederim. Yumurta verimi çok iyi arkadaşlar. Brahmaların her gün iki adet alıyorum iki tavuktan. Evet şimdi burada nelerimiz var? Astrologlarımız var. Ve Brahma e, pardon. Burada astrolog ve bir adet de lohmanımız var biliyorsunuz arada çirkin ördek yavrusu. <laughs> Onun yumurtaları var. Şöyle gördüğünüz gibi lohman yumurtaları direkt belli zaten. Bakın. Şunlar lohman yumurtası. Ve lohman e, ikinci yılı bende arkadaşlar. Yumurtayı acayip büyüttü. Yani bilmiyorum. Gerçekten yumurta büyüklüğünden dolayı da bu çiftliklerde besleniyor olabilir. Tabi astronotlarımızın da büyüdü gördüğünüz gibi. Bir Lohman kadar var. Şunlar da yeni başlayan astrologlarımız alttan gelenler. Bu belli ediyor kendini zaten bakın şöyle iki tane ufak. Ama diğer şöyle göstereyim. Diğer astroplar maşallah kocaman. Şimdi bunları koyalım. Sayalım hatta. iki tane bırakmamızın vardı. 2, 3 Hatta bir ilk astronotları ayrı sayalım. Kaç tavuktan kaç yumurta almışız? Şöyle 1, 2 3 6 7 8 8 9 10 11 12 Şöyle 13 tane yumurta almışız. Aslı arkadaşlar. Ama zaten burada 8 tane tavuğumuz var. Bunun bir tanesi de gurk olmuş sanırım. Onu da çıkartırız, çıkarırsak 7 tavuk kalıyor. 2 günde 7 7 daha 14 yumurta yapar. 2 günde 7 7 daha 14 yumurta yapar. Zaten buradan da 13 yumurta aldık. Tavuklarımızın hepsi neredeyse yumurta yapıyor. Bir de zaten daha bugün bitmedi. Bugün de devam ediyorlar. Bu 2 günlük yumurta arkadaşlar. Bugün bir tane daha yaparlarsa tavukların hepsi yumurta yapmış oluyor. Bir tanesini gurk sayarsak onu da gurka ayıracağız. Hadi devam edelim toplamaya. Ne bağırıyorsun sen? Evet arkadaşlar. İsveçlerimiz. Bunların da bir adet yumurtası var. Maşinlerimizin de yumurtalarını alalım. Maşallah. 3 adet de burada yumurtamız var. Şöyle. 3 tane yiyecek yumurtamızı aldık. bütün yumurtalarımızı topladık. Hepsini bir şuraya açıp bir bakalım. Toplam kaç yumurtamız olmuş. Hem de bir kapak fotoğrafı çıkartalım. gördüğünüz gibi iki günlük yumurtamız. Fazla bir tavuğumuz yok. Ufak süs tavuklarını hariç diğer tavuklarımızın hepsi yumurtuyor. Yumurtluyor şu an. Bugün gün içinde daha da yumurtlama olur. Yani şu an yüzde yüze yakın bir verim alıyoruz. 7 tavuktan 13 yumurta aldık. 7 tavuktan 13 yumurta aldım bugün. Bir tane daha yaparsa 14 yumurta olacak. 7 7 14 2 günde de tam verim almış olduk. Bakalım inşallah böyle devam eder. Alttan da ufak astroloplarımızdan da 10 tane tavuk var arkadaşlar. 10, 10 tanesi tavuk, 8 tanesi horoz çıktı. 10 tavukla beraber burada da 8 tavuğumuz var. Onlar da büyüyünce 4,5 aylık 5 aylığa yaklaştılar. Bir ay sonra yumurtaya başlarlar. Yani 18 tane tavukla devam edeceğiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi 2 günlük yumurtalarımız şu an bütün tavuklarımız yumurtluyor. Brambalar özellikle her gün iki tane yumurtluyorlar. Her gün iki yumurta alıyoruz onlardan da. Yem e, CP kullanıyorum arkadaşlar. CP'nin palet yemi. yumu palet yumurta yemi. E, hayvanlar neredeyse iki güne bir yazın her gün dışarıda geziyorlar. Bunları da söyleyeyim. Verim yüksek oluyor bende. Bütün gün dışarıda gezip enerji atıyorlar. Her şeyi yiyorlar. Yumurtalar da organik oluyor. Kendimiz de bu yumurtalardan yiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Yerimler çok güzel. Şükürler olsun ki. Böyle bir yumurta toplama videosu da yapmış olduk size beraber. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.